Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda biyoloji ÖABT derslerine devam ediyoruz ve bu videomuz kapsamında canlıların ortak özelliklerinin ikinci kısmını ele alacağız. Hemen dersimize başlayalım arkadaşlar. Dördüncü ortak özelliğimiz olan boşaltım ile devam ediyoruz. Metabolizma sonucu hücre veya dokularda oluşan atık maddelerin hücrelerden veya vücuttan uzaklaştırılmasına boşaltım diyoruz arkadaşlar. Boşaltımda amaç kararlı bir iç ortam, yani homeostaziyi oluşturmaktır arkadaşlar. Tüm canlılarda boşaltımın ortak amacı vücudun su ve iyon dengesini ayarlamaktır. Metabolik olaylar sonucunda oluşan boşaltım ürünleri karbondioksit, su, kreatin, amonyak, üre ve ürik asittir arkadaşlar. Bunlar metabolizma sonucu oluşan atık maddelerdir. Amonyak, protein ve nükleik asitlerin hücre içerisinde yıkımı ile veya amino asitlerin karbonhidratlara dönüşmesi sırasında oluşuyor. Yani yapısında azot bulunduran arkadaşlar organik monomerlerin dönüşümü veya bunların solunumda kullanılmasıyla e, amonyak dediğimiz atık açığa çıkıyor. Çok zehirli olan amonyak birçok canlıda az zehirli olan üre veya ürik asite dönüştürülerek vücuttan veya hücrelerden uzaklaştırılıyor. Bir canlının azotlu atığı ne şekilde uzaklaştıracağı adaptasyon sağladığı ortamın su miktarına bağlıdır arkadaşlar. Suda yaşayan canlılarda azotlu atık amonyak şeklinde atılır. Çünkü amonyak suda çözündüğü için fazla miktarda su ile atılır arkadaşlar. Bu yüzden de suda yaşayan canlıların su gibi bir sıkıntısı olmadığı için azotlu metabolik atıklarını e, amonyak şeklinde uzaklaştırırlar. Paramesyum gibi tek hücrelilerde, hidra ve planarya gibi omurgasız hayvanların çoğunda, balık ve kurbağa larvası gibi omurgalılarda azotlu atıklar amonyaktır arkadaşlar. Amonyağın formülü de bu şekilde görebilirsiniz. Diğer bir atığımız üredir arkadaşlar. Üre amonyağa göre daha az zehirli olduğu için daha az ile daha az su ile vücuttan atılıyor arkadaşlar. Osmozla su kaybeden deniz balıkları, ergin kurbağalar ve memelilerde azotlu atık üre şeklinde bulunuyor. Hemen hemen suda hiç çözünmeyen ürik asit çok az su ile yarı katı halde atılıyor arkadaşlar. Bu nedenle böcek, sürüngen ve kuş gibi kurak ortam hayvanları ürik asit şeklinde metabolik atıklarını uzaklaştırıyorlar. Tek hücreli canlılar Boşaltım maddelerini hücre zarının üzerinden veya hücre zarının yüzeyinden atarlar arkadaşlar. Tatlı sularda yaşayan paramesyum, öglena ve amip gibi canlılarda fazla su kontraktil kofullar dediğimiz veya kasılgan, vurgan koful dediğimiz kofullarla A T P harcan, harcanarak arkadaşlar aktif bir şekilde vücuttan uzaklaştırılır. Tuzlu yaşayanlarda, tuzlu sularda yaşayanlarda kontraktil koful bulunmaz arkadaşlar. Çünkü tatlı suda yaşayanların e, hücreleri e, yaşadıkları ortama göre daha yoğun olduğu için arkadaşlar sürekli bulundukları ortamdan su alırlar. Ama tuzlu sularda yaşayan ne yapacaktır? Dışarıya su kaybedecektir. Suyu kaybetmemek için bir adaptasyon e, geliştirmek zorundadır. Çünkü bunların hücreleri hipotonik olduğu için su kaybederler arkadaşlar. Kara bitkileri de yaprak dökümü, hidatotlardan damlama, diğer bir ismiyle gutasyondur bu olay, veya stoma ve lentiseller dediğimiz e, yapılardan terleme yoluyla yani transpirasyon ile boşaltım yapabilirler arkadaşlar. Hayvanlarda ise boşaltım, sindirim, solunum ve en önemlisi boşaltım sistemleriyle gerçekleştiriliyor. Ayrıca deri, akciğerler gibi organlar da memeli hayvanlarda boşaltıma yardımcı olan organlardır arkadaşlar. Deriden karbondioksit, üre, ürik asit, tuz ve su atılabiliyor. Bağırsaklardan ise arkadaşlar e, safra atılabiliyor. Safranın fazlası atılabiliyor ki zaten dışkıya rengini veren de safradır içerisindeki ve burada bahsettiğimiz bilirubin pigmentidir arkadaşlar. Bu pigment de e, al yuvarların parçalanmasıyla e, açığa çıkan bir pigmenttir. Bunu karaciğer safra yoluyla ne yapar? Sindirim e, boşluğuna, ince bağırsaklara gönderir. Bağırsaklar safra, bilirubin pigmenti ve az miktarda suyu atarlar arkadaşlar. Sindirim atıklarını atma dediğimiz dışkılama olayı doğrudan boşaltım değildir arkadaşlar. Dolayısıyla da dışkılama iç dengeyi sağlamaya yönelik bir e, metabolizma, bir uyum değildir. Akciğerlerden de su buharı ve karbondioksit atılabiliyor arkadaşlar. Böbrekler asıl boşaltım organlarıdır. Buradan amonyak, üre, tuz, su, kreatin, B ve C vitaminleri dediğimiz bunların fazlası arkadaşlar, suda eriyen vitaminlerin fazlası ve diğer maddeler de böbrekler yoluyla vücuttan uzaklaştırılabiliyor.
Beşinci ortak özelliğimiz hareket etme arkadaşlar. Canlıların yer değiştirmelerine veya durum değiştirmelerine hareket diyoruz. Yani bütün canlılar yer değiştirme hareketi yapamıyor arkadaşlar. Bitkiler gibi e, toprağa bağlı olarak yaşayan canlılar. Farklı canlılar farklı amaçlar için harekette bulunuyor arkadaşlar. Hareketin amacı beslenme, korunma veya üremeyi sağlamak olabiliyor. Tek hücrelilerden amipte hareket pseudopod dediğimiz yalancı ayaklar vasıtasıyla, paramesyumda siller vasıtasıyla, öglenada kamçı ile yer değiştirme hareketi görülüyor arkadaşlar. Bitkiler de <clears throat> ışığa, suya, gübreye, bunun gibi kimyasallara arkadaşlar veya bunun gibi uyaranlara doğru yönelme veya durum değiştirme şeklinde pasif hareket görülüyor. Hayvanlar ise kanat, uzuv, kol veya bacak dediğimiz yapılar, yüzgeç gibi organları ile aktif hareket denilen kompleks bir hareket çeşidini gösteriyor arkadaşlar. Altıncı ortak özelliğimiz uyarılara tepkide bulunma, uyarılma veya irkilme şeklinde karşımıza çıkabilir. Canlılar içeriden veya dışarıdan gelen fiziksel ve kimyasal uyaranlara cevap verir arkadaşlar. Canlılarda durum değiştirmeye veya harekete sebep olan her türlü faktöre uyaran diyoruz. Uyaranlara verilen cevaplara ise tepki diyoruz arkadaşlar. Canlıların gösterdiği tepki biçimlerinde farklılıklar görülür arkadaşlar canlının türüne göre. Tek hücreli bir protist olan Öglena'da e, göz lekesi dediğimiz bir yapı var arkadaşlar. Şurada görebilirsiniz. E, Öglena'da bulunan bu göz lekesi ışığı algılar. Bakın burada ışık uyarıcı etkide bulunuyor. Dolayısıyla bir uyarandır. Öglena fotosentez yapmak için ne yapar? Işığa yönelir. Dolayısıyla Öglena'nın fotosentez yapmak için ışığa yönelmesi ise arkadaşlar bir tepki adını alır. Küstüm otu bitkisi dokunmaya karşı yapraklarını kapatır. Burada dokunma bir uyarandır arkadaşlar. Yapraklarını kapatma ise bir tepkidir. Köpek sesi duyduğunda kulaklarını dikleştirir. Bazı hayvanlar arkadaşlar veya e, insanlarda da bu olabilir. Dikkat kesilme de aslında bir köpek sesine karşı bir tepkide bulunmadır. Sinek kapan bitkisi yapraklarındaki algılayıcı tüylerine böcek dokunduğunda yapraklarını kapatır. Yine burada böceğin dokunması bir uyarandır. Yaprakların kapanması ise bir tepkidir arkadaşlar. Laleler ise uygun sıcaklıklarda çiçeklerini açar. Uygun olmayan sıcaklıklarda ise çiçeklerini kapatır bu şekilde. Yine burada da sıcaklık bir uyaran iken çiçeğin açılması veya kapanması bir tepki olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar.
Yedinci ortak özelliğimiz metabolizma. Hücrelerde meydana gelen tüm yapım ve yıkım olaylarına metabolizma diyoruz arkadaşlar. Metabolizma genel olarak ikiye ayrılıyor. Bir tanesine anabolizma diyoruz, diğerine ise katabolizma diyoruz arkadaşlar. Anabolizma ile katabolizmayı kapsayan e, tüm durumlara biz metabolizma ismini veriyoruz. Hemen bakalım anabolizma nedir? Anabolizma yapım, özümleme, asimilasyon veya biyosentez olarak da karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Farklı kaynaklarda farklı isimlendirmeler bulunabilir. Küçük moleküllerin birleşerek daha büyük moleküllerin oluşturulması sürecine biz anabolizma diyoruz. Bütün yapım tepkimelerinde A T P harcanırken arkadaşlar bazı yapım tepkimelerinde A T P önce üretilir sonra tüketilir. Mesela fotosentez ve kemosentez olayları arkadaşlar. Bu olaylarda önce fotosentezin ışığa bağımlı reaksiyonlarında A T P üretilir. Daha sonra ışıktan bağımsız reaksiyonlarında tekrar tüketilir arkadaşlar. E, fotosentez, kemosentez, D N A replikasyonu, yağ sentezi, protein sentezi, karbonhidrat sentezi, R N A sentezi, bunların hepsi arkadaşlar birer anabolik tepkime örneğidir. Yapım tepkimelerini de ikiye ayırabiliriz arkadaşlar kendi içerisinde. Öncelikle inorganik maddelerden organik monomer üretilmesi şeklinde alabiliriz. Bakın burada inorganik maddelerden organik monomer üretiyoruz. Ototrof canlıların gerçekleştirdiği fotosentez ve kemosentez tepkimeleri bu duruma örnek verilebilir arkadaşlar. Bu tepkimelerde A T P önce üretilir, daha sonra ise tüketilmektedir. Bir de organik monomerlerden polimerlerin veya makromoleküllerin sentezi işlemidir arkadaşlar. Bu tepkimelere dehidrasyon tepkimeleri de diyebiliyoruz. Organik monomerler uygun olan bağlarla bağlanarak büyük organik moleküller sentezlenir. Mesela karbonhidratlarda glikozlar arasında glikozit bağı kurulur. E, proteinlerde amino asitler arasında peptit bağı kurulur. İşte D N A, R N A gibi nükleik asitlerde nükleotitler arasında fosfodiester bağları kurulur. Yağlarda ise gliserol ve yağ asitleri gibi e, yapı taşları arasında arkadaşlar ester bağları kurulur ve polimer dediğimiz ya da makromolekül dediğimiz moleküllerin sentezi gerçekleşir. Bu tepkimelerde A T P harcanır, enzimler görev yapar arkadaşlar. Bu olaylar sadece canlı hücre içerisinde gerçekleşir. Çünkü bu olaylarda A T P harcanıyor. A T P de hücrede üretilip tüketiliyor arkadaşlar. Hücrede Monomer madde miktarında azalma meydana gelir. Hücrede monomer madde miktarı, suda çözünen madde miktarı azaldığı için hücrenin ozmotik basıncında düşme meydana gelir. Bu tepkimelerde kurulan bağlar, peptit, glikozit, ester bağı gibi bağlar, e, bu kurulan bağların sayısı kadar su oluşur arkadaşlar. Zaten dehidrasyon tepkimelerinin en önemli özelliği e, arada kovalent bağlar kurulur ve bu kovalent bağların kurulması sebebiyle su açığa çıkan tepkimelerdir. Hücrede su miktarı arttığı için arkadaşlar turgor basıncı artar. Bitki hücrelerinde turgor basıncından bahsedebiliriz. İkinci e, metabolizma örneğimiz katabolizma arkadaşlar. Katabolizma yıkım, yadımlama, disimilasyon, analiz şeklinde de karşımıza çıkabilir. Büyük moleküllerin parçalanarak daha küçük moleküllere ayrışması sürecidir arkadaşlar. Solunum, fermentasyon, nişasta, yağ, karbonhidrat, protein, D N A, R N A, hidrolizi veya bunların sindirimi arkadaşlar. Genel olarak hidroliz ve sindirim, bir de solunumu gördüğümüz zaman bunlar katabolizma örneğidir. Yıkım tepkimelerini de ikiye ayırabiliriz arkadaşlar. Hemen birincisi organik monomerlerin daha basit organik maddelere veya inorganik moleküllere parçalanması süreci. Aslında bu olay e, solunum veya fermentasyonu ifade ediyor arkadaşlar. Bu tip reaksiyonlara oksijenli ve oksijensiz solunum ile fermentasyon tepkimeleri örnek verilebilir arkadaşlar. Bakın burada e, oksijenli tep- solunumun reaksiyonunu görüyoruz. Burada da iki e, fermentasyon çeşidi olan laktik asit ve e, etil alkol fermentasyonunu görüyorsunuz. Yine aynı şekilde oksijensiz solunum da arkadaşlar e, bu reaksiyonlara örnek olarak verilebilir. Bir de arkadaşlar hidroliz ya da sindirim olayına bakalım. Polimer veya makromoleküllerin monomerlerine parçalanması. Bu tepkimelere hidroliz tepkimeleri de diyoruz arkadaşlar. Büyük yapılı moleküllerdeki bağlar, kovalent bağlar, işte glikozit, peptit, ester, fosfodiester bağları gibi bağlar su kullanılarak, su harcanarak monomerlerine, yapı taşlarına parçalanır. Bu tepkimelerde A T P harcanmaz, enzimler ancak görev yapar arkadaşlar. Bu olaylarda A T P harcanmadığı için hücre içerisinde de hücre dışarısında da gerçekleşebilir. Mesela hücre içerisinde gerçekleşen bir hidroliz olayı ile e, sindirim boşluğunda gerçekleşen bir sindirim olayı hücre içinde ve hücre dışında gerçekleşen E, katabolizma örnekleridir arkadaşlar. Hücrede monomer madde miktarında artış olur. Çünkü e, polimer madde ya da makromolekül parçalandığı zaman yapı taşlarına, monomerlerine parçalanır. Bu yüzden de hücrede monomer madde miktarı artar. Hücrenin yoğunluğu arttığı için arkadaşlar hücrenin ozmotik basıncında artma meydana gelir. Bu tepkimede bağları kırmak için su harcanır arkadaşlar. E, proteinlerde peptit bağları, İşte e, polisakkaritlerde, disakkaritlerde glikozit bağları ve e, fosfolipitlerde veya trigliserit dediğimiz lipitlerde ester bağlarını kırmak için su harcanıyor. Bu yüzden bakın bağları kırmak için su harcandığı için biz buna hidroliz diyoruz. Suyla <clears throat> parçalama anlamına geliyor. Hücrede su miktarı azaldığı için turgor basıncı azalıyor arkadaşlar. Bitkiler için, çeperli hücreler için bunu söyleyebiliriz. Evet, şimdi dikkat etmemiz gereken bir ayrıntı var arkadaşlar. Bütün hidroliz olayları aynı zamanda bir katabolik olaydır arkadaşlar. Ancak her katabolik olay bir hidroliz olmayabilir. Mesela solunum olayları katabolizma tepkimesidir. Ancak bir hidroliz olayı değildir arkadaşlar. Çünkü solunum olayında biz kovalent bağları suyla parçalamıyoruz. Burada hücresel solunum dediğimiz birbiri peşine gerçekleşen bir dizi tepkime sonucunda besinlerdeki kimyasal bağlardaki enerjiyi açığa çıkarıyoruz ve bu enerjiyle A T P sentezi gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla solunum olayları bir yıkım, katabolizma tepkimesidir ancak bir hidroliz olayı değildir arkadaşlar. Evet, ikinci bir e, dikkat etmemiz gereken mevzu da burası. Bir canlıda arkadaşlar anabolizma katabolizmadan fazlaysa canlıda ne oluyor? Yapım olayları yıkım olaylarından daha fazla olduğu için canlıda kütle artışı meydana geliyor. Canlıda büyüme meydana geliyor. Bu tip canlılar genç bireyler oluyor arkadaşlar. Eğer bir canlıda anabolizma ve katabolizma birbirine eşitse canlıda yapım ve yıkım olayları birbirini destekliyor arkadaşlar. Birbirini götürüyor aslında, sıfırlıyor. Dolayısıyla canlıda bir kütle artışı veya gerileme olmuyor. Canlı sabit kütlede devam ediyor. Bu tip bireylerde genellikle yetişkin çağ, yetişkin çağındaki bireylerdir. Bir canlıda anabolizma katabolizmadan fazlaysa arkadaşlar canlıda yıkım olayları yapım olaylarından daha fazla olduğu için ne oluyor? Canlıda bir kütle azalması, bir gerileme meydana geliyor. Genellikle yaşlı bireylerde arkadaşlar durum bu şekilde gerçekleşiyor.
Bazal metabolizma dediğimiz ayrı bir konumuz var arkadaşlar. Bazal metabolizmadan da bir bahsedelim. Bazal metabolizma on iki saat süresince besin almamış, yani aç olan, tam istirahat halinde olan, uyanık olan ve ısısı değişken olmayan bir ortamda hareketsiz bulunan kişinin tükettiği enerjiye deniyor arkadaşlar. Başka bir ifadeyle bazal metabolizma vücut sıcaklığının kontrolü için, yani termoregülasyon için enerji harcamayan uyanık durumdaki fakat dinlenen kişide, kuş ya da memelide minimum enerji dönüşüm oranı olarak da karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. Bazal metabolizma dinlenme anında birim zamanda tüketilen oksijen, üretilen karbondioksit ya da ortama verilen ısı miktarının ölçülmesiyle hesaplanabiliyor. En iyi ölçüm yöntemi arkadaşlar ya tüketilen oksijendir ya da üretilen karbondioksittir. Buna bakılarak kişinin bazal metabolizması ölçülebiliyor. Ee, bazal metabolizma örneklerine bakacak olursak arkadaşlar, kış uykusuna yatmış memeli hayvanın metabolizması, on iki saat önce yemek yemiş, sırt üstü uzanmış, uyanık normal bir bireyin metabolizması bazal metabolizmaya örnektir. Bazal metabolizma kuş ve memeliler için söz konusudur arkadaşlar. Endospor halindeki bakteri hücresinin metabolizmasına, dormansi halindeki yani uyku halindeki tohumun metabolizması, yapraklarını dökmüş ağacın metabolizması bazal metabolizma değildir arkadaşlar. Burası oldukça önemli. Sorularda bununla ilgili bir yanılgı var. Dediğimiz gibi bazal metabolizma kuş ve memeliler için, yani sıcakkanlı canlılar için söz konusu. Dolayısıyla burada e, soru kitaplarında karşınıza çıkabilir. Bunları bazal metabolizma olarak alabilir. Ama bunlar arkadaşlar kesinlikle bir bazal metabolizma örneği değildir. Bunlara ne diyebiliriz? Bu örneklere ancak arkadaşlar metabolizmaları minimum düzeydedir diyebiliriz. Bazal metabolizma diyemeyiz. Bazal metabolizma hızı ölçülürken arkadaşlar birey tam dinlenme halinde, yani hareketsiz olmalı. Canlı en az on iki saat önce yemek yemiş olmalı, yani aç olmalı. Canlı uyanık olmalı, uyku durumunda olmamalı. Ortam sıcaklığı ise optimum ve sabit olmalı arkadaşlar. Ortalama oda sıcaklığı yani yirmi beş santigrat derece olmalıdır arkadaşlar. Bu şartlar sağlanırsa ne yaparız? Tükettiği e, oksijene ya da ürettiği karbondiokside ya da ortama verdiği ısıya bakarak biz o canlının, o bireyin bazal metabolizma hızını ölçebiliriz arkadaşlar.
Bazal metabolizma hızını etkileyen faktörlere bakacak olursak birinci faktörümüz yaştır arkadaşlar. Gençlerde bazal metabolizma hızı yüksek, yaş ilerledikçe bazal metabolizma hızında bir azalma meydana geliyor. Cinsiyet de etkiliyor arkadaşlar. Erkeklerde metabolizma hızı kadınlara göre daha hızlı gerçekleşiyor. Diğer bir faktör vücut yüzey alanıdır. Vücut yüzey alanı büyük olan, yani uzun ve ince olan kişilerin bazal metabolizma hızları daha fazladır arkadaşlar. Dördüncü durum açlık durumu. Açlık bazal metabolizma hızının düşmesine sebep oluyor arkadaşlar. Beşinci durum hormonlardır. Tiroksin, adrenalin, nöradrenalin hormonlarının artması bazal metabolizma e, hızını artırır arkadaşlar. Bunların az salgılanması ise bazal metabolizma hızının düşmesine neden olur. Önemli bir notumuz var burada. Son alınan besinin çeşidi, miktarı, kalori değeri bazal metabolizma hızını etkilemez. Çünkü arkadaşlar bazal metabolizma açlık durumunda ölçülen bir e, durumdu. Evet arkadaşlar, bu videomuz ile canlıların ortak özelliklerinin ikinci kısmını tamamladık. Umarım faydalanmışsınızdır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler diliyorum.